Arkadaşlar sizlerle birlikte Brookhaven oynuyoruz ve gizemlerle alakalı videolara bakacağım. Bunu aslında ben yaptığımda şöyle bir olay oldu. Ama olayı Allah'tan yaşadığımda geri kurtarabildim. Hackerlar bastı. Evet, yanlış duymuyorsunuz. Oyun hackerlandı. Artık oyunun yarısı hacker. Bu oyunculardan ani beklediğimde o bildiğiniz beni bir şey banlayabilir, atıyorum. Her şeyi yapabilir bana şu an. Oha! Dedim ve bastım gaza. Ve hackerlar arttığı için ben de şeyime bakmaya karar verdim. Mesajlarıma bakmaya karar verdim. Hemen gittim ve mesajlarıma baktım. Ve mesajlarıma böyle bir şeyler olduğunu fark ettim. Ne yazmış bakalım. Sakın Brookhaven'a girme falan yazıyor. Neden yazacağım? Neden? Çünkü hackerlar var. Kaç tane? Tane. Arkadaşlar şu an kaç tane hacker var diyorum. Hacker kaç tane var acaba? Arkadaşlar şu anda hacker var. Evet, hacker'ın adı neden Ayaz? Bir kısa trollenmeden sonra 1 milyon tane mi? Lan yazacağım ben. Nasıl? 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 Acaba nasıl 1 milyon tane var ya? Nasıl? Abi ya bu hacker olmasın? Hackerlardan 1 milyon 1 milyonuncu bu olmasın? Dın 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 dın. Galiba hacker 10 milyonu buldum. Hacker nasıl? Arkadaşlar galiba hackerlar bastı buraya. Arkadaşlar hackerlar bastı. Arkadaşlar hackerlar bastı. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hackerlar bastı bugün. Haydi git.